M H P Milletvekili Ahmet Erbaş yolları sordu. Ulaştırma Bakanlığı cevapladı. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na Kütahya'da yol çalışmaları ve projelerin durumlarını sordu. Gediz Simav yolu ne zaman bitecek? M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Plan ve Bütçe Komisyonu'nda ilk olarak Gediz Simav Karayolu'nun ne zaman tamamlanacağını sordu. Milletvekili Ahmet Erbaş'ın sorusuna bakanlık toplam uzunluğu on beş kilometre bölünmüş yol, bütümlü sıcak karışım kaplama olan Simav, Abide yolunun bugün itibariyle on üç buçuk kilometrelik kesimi bölünmüş yol olarak trafiğe açılmıştır. Kalan kısımda çalışmalar devam etmekte olup en kısa sürede trafiğe açılacaktır cevabını verdi.
Gediz'le Simav arasında tek aks var. Biz Simav'dan hem İzmir tarafına hem de Balıkesir tarafına ısrarla yıllardan bu yana bir yol istiyoruz. Tabii bu arada Gediz'le Simav arasındaki yolumuz az kaldı ama inşallah bitecek diye bekliyoruz. Yollar yapıldıkça tersine göç de başlıyor. Özellikle büyük şehirlerde artık iş bulmakta zorlanan birçok vatandaşımız tekrar kendi yurtlarına dönüyorlar.